Merhaba başkanım. Merhaba hocam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl bakalım, iyi misiniz?
Şairleri önemli ya.
Teşekkür ederim başkanım.
O ayrı bir duygu, ayrı bir özellik, ayrı bir güzellik.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Evet. Burada bulunan ve buraya katkı sağlayıp burada bulunmayan tüm şairlerimize, tüm gönüldaşlarımıza, yol arkadaşlarımıza, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Altyapı sağlam, alttan geliyor. Gençler geliyor, çocuklar geliyor, değil mi?
Her zaman, her zaman.
Her zaman gelecektir. Bu tabii, tabii, tabii.
Meyve oldu onlar başkanım.
Bu millet zengin bir e, kökten, güçlü bir kökten e, geliyor. O zenginliği her zaman e, bu dansa da efendim zaman zaman soğuk vursa da e, filiz verecektir her zaman. E, kurumayacaktır inşallah. Hep beraber el ele gayret edeceğiz. Şiirlerle, e, güzelliklerle, değerlerimizle inşallah geleceğe yürüyeceğiz. Ben e, her birinize tekrar ayrı teşekkür ediyorum. Tabii burada e, eksiklerimiz varsa da onu bilmek isterim. E, Hüdadi Bey olsun, Ali Değirmenci Bey olsun, e, bu konuda görevlendirdiğimiz arkadaşlar e, birebir her zaman sizlere vakit ayırma e, imkanım maalesef olmuyor. Keşke devamlı sizinle olsam. E, ama e, başka işleri de takip etmemiz gerekiyor. Onun için e, varsa e, görmediğimiz, e, fark etmediğimiz, e, hatalı olan ve eksik kalan hususları bana aktarırsanız öncelikle e, o konuda e, memnun olurum.
Olma çiçeklere toz değer sana. Sen o kadar şirin bir
Evet.
Kimliğiyle dolaşıyor ama çok bilgili ve <laughs> kültürlü bir arkadaştı ve yıllardır bizimleydi. Bütün o şairler çalıyoruz demeden, ya en büyük alkışı aslında yani her zaman sizden her zaman Kent Şairleri Topluluğu olarak sekiz yıldır çok güzel işlere imza attık.
Sağ olun.
Ama bu yolculuğun başlangıcı iki bin on üç yılında Aşka Yolculuk Şairler Şöleni ve Şiir Yarışması'yla başlamıştı. Ben o günden bu başlayan şiir yolculuğunun, bu harekatın diyelim edebi harekatın güzellik, iyilik yayılmasını sağlayan bu güzel hareketin damla damla çoğaldığını, hatta Türkiye'nin sınırlarını zorlayıp artık Avrupa, Orta Asya ülkelerine kadar Türk, Osmanlı topraklarının açıldığı o Türk dünyasına yayıldık. Bu noktada Denizli'den işte dediğim gibi Türkiye'yi sınırlarını zorlayan bir hareketti.
Başkan başka zaman isteyeceğiz.
Ha? Öyle mi? Tamam.
Geldiğinizde yoruyoruz zaten. Bir gün de böyle işiniz
Yok canım.
Teşekkürler. Evet.
Nice yıllar inşallah.
Nice yıllara, evet.
Birlikte.